Kurban Bayramı süresince ilçemizde herhangi bir su kesintisi veya altyapı sorunu yaşanmamıştır. Vatandaşlarımızın sağlığı ve yaşam konforu için temizlik ve hijyen konusunda azami hassasiyet gösterilmiştir. Belediyemiz Temizlik İşleri ekipleri bayram boyunca sahada kesintisiz görev yaparak kurban kesiminden kaynaklı hayvansal atıkları önceden belirlenen noktalarda çevreye zarar vermeden ve hijyen kurallarına uygun şekilde imha etmiştir. Bayram sonrasında oluşabilecek haşere ve koku sorunlarına karşı da kapsamlı ilaçlama ve dezenfeksiyon çalışmaları hızla tamamlanmıştır. Bu süreçte özveriyle görev yapan tüm ekip arkadaşlarımıza ve duyarlılık göstererek bizlere destek olan kıymetli hemşehrilerimize teşekkür ederiz. Kaman Belediyesi olarak ilçemizin temizliği, sağlığı ve huzuru için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.